Gökçe! Gökçe! Ya Gökçe uyansana Gökçe, sana diyorum Gökçe.
Bu sesler de ne ya? Bu sesler de ne? Ne oluyor? Aa, burası da neresi? Neredeyim ben? Benim burada ne işim var?
Uyan artık, uyan.
Aa, korkunç palyaço değil mi bu? Gürol, bizim burada ne işimiz var? Neredeyiz biz?
Ne bileyim Gökçe, bizi hapishaneye atmışlar. Neden olduğunu bilmiyorum ya.
Ne demek neden olduğunu bilmiyorum.
Galiba benden dolayı ya. Oyuncak, korkunç oyuncak kutusu var ya boxy boo. Onun oyuncağını çağırdım. Valla hapsettiler bizi Gökçe abla uyurken.
Ne diyorsun sen ya Tombiş?
Allah senin cezanı vermesin Tombiş ya.
Boxy Boo'nun oyuncakları çalınır mı hiç? Sen korkunç oyuncak kutusundan oyuncak çalmayı nasıl cesaret edersin? Ne yapacağız biz şimdi? Ama biz çalmadık korkunç palyaço bey. Bizi çıkartsanız olmaz mı?
Kamera kayıtları var. Tombiş çalmış. Artık ömür boyu bu hapishanedesiniz. <laughs>
Yerine geri koysak parasını da öderiz. Gerçekten öderiz. Bakın benim çok param var, öderim.
Sesini.
Aa, tamam, ne bağırıyorsun be, Allah Allah ya. Hadi çıkartın bizi lütfen buradan.
Hadi bakalım hazırlanın, yemek vakti. Şimdi benim güzel yemeklerimi yiyeceksiniz.
Yemek mi?
<laughs>
Aa, çok acıkmıştım. İyi tamam, hadi açın kapıyı. Oh, açtılar kapıyı. Hadi Gürol çıkalım, vallahi karnım çok acıktı. Şöyle Tombiş'in kafasına şöyle bir vurayım da ondan sonra içimin yağları erisin.
Tombiş var ya.
Allah Allah ya.
Güvenlik, güvenlik, beni dövüyor, güvenlik.
Ya, tamam sus sus ya, Boxy Boo bak karşıda. Ay Boxy Boo ne kadar da güçlü şeysi.
Onlara Boxy Boo değil Gökçe, onlar Boxy Boo'nun oyuncakları, ürettirdiği oyuncakları, anladın mı?
Boxy. Ha. Aa, anladım. Yani bir şey olursa direkt bizi vuracaklar öyle mi? Ay çok korkunçlar.
Aynen, onlar öyle klonlanmış Gökçe, onlar vurmaya odaklanmış.
Bunlar da sanırım korkunç palyaçonun şeyleri klonlanmış hali, doğru mu?
Evet evet, onların askerleri işte, bunların hepsi bir robot, onlarla konuşma gel.
Anladım. İyi tamam. Hadi o zaman şuradan şöyle kapıyı açalım da girelim.
Al bakayım sana, al bakayım, al sana osuk, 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 al bakayım osuk.
Ya Tomiş ne yapıyorsun? Allah cezanı vermesin. Ne osuruyorsun ya şeyin suratına?
Yürü yürü Gökçe, yürü yürü Gökçe.
Allah Allah ya, şöyle açalım bakalım kapıyı. Ha şöyle geldik.
Oo, yemeklere bakın.
Oo vallahi çok güzel duruyor gerçekten ya. Bunu mu yesem acaba, bunu mu yesem? Ya ben bunu istemiyorum. Ben köfte patates... Aa, Tombiş ne yapıyorsun sen orada?
Lan ne yapıyorsun lan arkamda? Lan şu çocuğu al yoksa size var ya farenin kakasını yediririm oğlum kakasını. Alın lan şunu.
Tamam Tombiş gel çabuk buraya, gel dedim sana.
Ya Tomuş gelsene şuraya.
Allah cezanı vermesin Tombiş ya.
Farenin kakasını yiyeceğiz bak yoksa ha.
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bakalım. Şey ben bir tane köfte ekmek alacaktım da.
Abi. Ben hamburger, ben hamburger, ilk önce şeyde ben varım Gökçe abla. Dur ya, ilk önce ben varım şeyde.
Ya hayır ya, ilk ben köfte ekmek istedim.
Ulan siz burayı Nusret mi zannettiniz lan? McDonald's mı? Burger King mi zannettiniz oğlum burayı? Burası bir hapishane. Burada bir haftaki önceki yemekler var. Onları yiyeceksiniz.
Ne? Ne yani bunlar bir haftalık mı? Ama ben bunları yiyemem ya. Çok kötü gözüküyor. Aa, ne yapıyorsun Tombiş ya? Allah Allah ya.
Ne musun bak burada sosisi var, görüyor musun?
Aa. İyi tamam, hadi ben senin için alayım bunu.
Bir dakika Gökçe durun.
Aa, ne oldu?
Beyefendi bu sosisi neyden yapıldı acaba?
Neden mi yapıldı? Geçen hafta iki tane çocuk kaçmaya çalıştı. 18-19 yaşındaydı. İkisinin parmağı var. <laughs>
Ne diyorsunuz siz ya? Ay, iğrenç ya, ben de yemem.
Ben bunu yemem.
Allah Allah, ben en iyisi meyve yiyeyim ya. Meyve en iyisidir. Meyve de birisinin eti değildir herhalde beyefendi. Allah'ım yarabbim, Allah bizim buradan çıkmamız lazım.
Gökçe ben de azıcık o meyveden yesem olmaz mı ya? Şu çileklerden yesem azıcık.
İyi tamam yiyin bakalım. Hadi üçümüz doyulalım. Durmuş yavaş ya, Allah'ın cezası seni. Ya Gürol, ben şuradaki çocukla konuşmaya gideceğim.
Ya.
Ben burada kalamam. Acaba buradan bir çıkış yolu var mı? Gidelim de bulalım, tamam mı?
İyi tamam. İyi tamam. İyi tamam, sen git hadi konuş onunla.
Şöyle ben burada yemeğimi yiyeyim. Aa, merhaba çocuk. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba, sizi tanımıyorum ben. Nereden geldiniz buraya?
Ya sus sus, bağırma, Allah'ın cezası seni. Ne diyecektim sana? Buradan çıkmanın bir yolu var mı? Varsa bize söyler misiniz lütfen? Bizim buradan bir an önce çıkmamız lazım. Biz burada yaşayamayız.
Aslında birkaç tane kaçış yolu var ama dediğim gibi geçen hafta iki tane çocuk öldürüldü burada ve onların etleriyle yemek yapıldı. Yani buradan kaçmak imkansız. Eğer yakalanırsanız işiniz biter.
Ya
Ama tabii de kaçma yöntemi söyleyebilirim. Burada su giderleri var.
söyleyin söyleyin.
Su giderlerinden buradan kaçabilirsiniz ama su giderlerini bulmanız lazım. <laughs>
Aa, su giderlerinden. Tamam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun çocuk bey. Hadi hadi ben gittim. Gürol.
Selamünaleyküm güzellik. Ay sen ne kadar güzelsin güzellik abidesi.
Ya ne oluyor burada? Sapık mısın sen? Güvenlik gelir misiniz lütfen?
Ya annem anne. Anne ne yapısı yapmışım yani.
Tombiş gel şuraya, Allah'ın cezası seni.
Ya Tomuş gelsene şuraya ya.
Neyse neyse Gürol, gel bakalım şuraya. Gürol şimdi az önce ne oldu biliyor musun Gürol? Ben çocukla konuştum.
Ha.
Su giderlerinden, tamam mı? Su giderlerinin içinde gider varmış. O gider kaçış yolumuz olabilir, anladın mı?
Aa bir dakika bir dakika. Su gideri. Aa şurada banyo var. Benim aklıma bir tane fikir geldi. Hep beraber banyoya gideceğiz tamam mı? Tomuş altına kaka yapsan yapabilir misin?
Yapayım yapayım mı? Merak etme.
Tamam o zaman Tomuş sen altına kaka yap hadi. Ondan sonra biz de Tombiş'i temizliyoruz diyeceğiz tamam mı Gökçe?
Tamam hadi bakalım o zaman. Şöyle Tombiş hadi yap bakalım, göster kendine.
Gitti ben kaka yaptım. Ben kaka yaptım.
Olamaz.
Gökçe koş koş güvenliğe söyle.
Bizim hemen şey yapmamız lazım. Korkunç palyaço duşa girmemiz lazım. Çocuğum altına kakasını yaptı da.
Allah sizin cezanızı vermesin. Sanki bakım evi burası. Neyse 5 dakikanız var. Hızlı olun hızlı.
Tamam hadi gel gel bakalım Gürol.
Ah tamam. Yine de teşekkürler. Of Tombiş ne yapıyorsun ya?
Teşekkür ederiz.
Altına insan kaka yapar mı ya?
Ya sen var ya ne kadar pissin ya.
Kaç yaşına geldin sen ya? Orası tuvalet gel gel lan oraya girmeyin.
Sen ne kadar pissin ya. Şuraya girelim bakalım şöyle.
Buraya gelin. Ha.
Ya bu kadar da pislik olmaz.
Oh.
Tombiş gel bakalım. Ya sen ne kadar pis bir çocuksun. Aa tamam bakalım Gürol. Aa su giderler olması lazım.
Su giderleri var.
Aa Gürol burada bir delik var. Şimdi siz duşa girmiş gibi yapacaksınız. Ama bizim bu deliği açmamız için bir yer lazım bize.
Gökçe. Oo, bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak makas.
Aa inanmıyorum. Ver ver makası bana. Ya kesin tamir ederken unutturdular. Aç bakalım benim için şurayı. Ben şuraya gideyim şöyle. Tamam şöyle ben açayım bakalım şöyle.
Hadi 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 işte bu.
Oh açtım. Yaşasın. Hadi Tombiş sen burada duş al, tamam mı? Biz de şöyle gelelim.
Biz burada duş alıyormuş gibi yapacağız. Sen de git Gökçe.
Aynen. Tamam biri gelirse bana direkt haber verin.
Ama hızlı ol hızlı ol.
Tamam bakalım şöyle. Aa şuradan. Aa buradan direkt gidere ulaştım zaten. Şimdi burayı yapmam lazım. Biri gelmiyor değil mi? Aa şöyle şuraya da ulaşmam lazım.
Yok yok hadi hızlı hızlı ol.
Ama önce bunun için toprak kazayım şöyle. Of ya bizim buradan kurtulmamız Lazım. Arkadaşlar burası o kadar kötü ki size anlatamam yani. Siz de zaten görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şuradan şöyle girelim bakalım şöyle. Şuradan şöyle yapalım bakalım. Şimdi şöyle ayağa kalkayım. Tamamdır bakalım. Şimdi benim burayı kırmam lazım. Şimdi şöyle şurayı kıralım bakalım. Hadi kırıl tuvalet, kırıl kırıl kırıl. Hadi bakalım.
Hadi Gökçe hadi seni.
Ya, tamam tamam geliyoruz işte. Şimdi artık benim buradan çıkmam lazım. Oh, çıkmayı başardım sonunda. Tamamdır tamamdır, tuvalete geldim.
Hadi yiyin hadi, süreniz tükendi hadi.
Ha.
Tamam tamam bir dakika geleceğiz.
Olamaz olamaz. Aa, uyalasınlar. Ha tamam tamam, buradaki tuvalet olmalı. Şimdi şu makası alalım, şunu kıralım bakalım. Hadi artık benim buradan çıkmam lazım bir an önce. Şimdi şurayı da alalım bakalım şöyle. Tamamdır, burayı da kazdım. Evet, buradan bir yola çıktım. Hadi bakalım, bu yol inşallah kaçış yolumuzdur. Şimdi şuradan şöyle çıkalım. Şuradan toprakları kazmam lazım. Arkadaşlar burası çok tehlikeli bir yer gerçekten. Şimdi şuradan çıkalım bakalım. Şimdi şuradan da şöyle çıkalım. Aa, geldim sonunda, yaşasın. Tamamdır bakalım. Aa, burada şimdi anahtarı aramam lazım buradan çıkabilmek için. Ama buradan çıkış yolu neresi ki? Aa, burada bir tane kapı var. Şöyle açalım bakalım. Aa, olamaz, kilitli ya. Burası bizim tek çıkış yolumuz olabilirdi. Aa, burada silahlar var. Yaşasın. Şimdi buradaki adamları tarayayım da onlara şuradan gürülleri çıkartayım. Sonra da biz buradan bir şekilde çıkmamız lazım. Ama anahtarı bulmam lazım. Acaba nerede anahtar?
Hadi yiyin, hadi yiyin.
Şöyle. Aa, anahtarı da buldum.
Tamam tamam birazdan çıkıyoruz tamamdır.
Tamamdır. Çıkıyorum Gürol. Tamam, biraz daha dayanın. Şöyle şuradan da şunları alalım bakalım. İnanmıyorum ya. Burada bir sürü şey varmış. Anahtarı da buldum. Yaşasın. Şimdi çıkacağım buradan ve bir an önce bunlara gününü göstereceğim. Şuradan düğmeye basayım ve taramaya başlayacağım bunları. Alın bakalım size. Alın dedim size, tamam mı?
Hayır olamaz.
Yakalayın şunları, yakalayın.
Alın dedim size. Alın alın alın. Oh, bunları da öldürdüm.
Hayır.
Al bakalım sana.
Gökçe kurtar bizi.
Al bakalım. Alacağım, dur dur dur. Şimdi sana şu gününü göstereyim. Al bakalım sana. Oh, bunları da aldım. Sana da al bakalım. Al dedim sana. Al sana. Oh be, hepsini öldürdüm.
Gökçe çıkar bizi çıkar bizi.
Gürol hızlı ol. Gürol hızlı ol. Gelin bakalım şuradan. Hemen hızlıca buradan çıkmamız lazım.
Oley be aslan Gökçe amca be.
Koşun bakalım.
İşte bu. İşte bu.
Tamam tamam. Hadi gelin bakalım.
Kurtardı bizi.
Koşun buradan. Anahtarı da buldum.
Oh be hadi hadi koşun koşun koşun.
Gel gel bakalım. Şimdi buradan anahtarla açayım kapıyı. Ha, bulamıyorum. Burada su var. Hadi hızlı gelin. Oh, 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 oh. Gel bakalım. Gelin gelin hızlıca. Oh be. Boğuluyordum az kalsın ya.
Adamsın Gökçe valla nasıl yaptın? Ama hızlı olmamız lazım takviye gelmeden.
Vallahi yaptım.
Hadi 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 gelin.
Tamam tamam tamam, hadi hızlıca gidelim bakalım. Aa, burada bilgisayarlar var.
Aa, kamera kayıtları, bilgisayarı kırın, bilgisayarları kırın.
Kır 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 bakalım şöyle. Tamamdır, şunları da kırdık. Tamamdır bakalım. Hadi şimdi buradan geçeceğiz. Aa, olamaz. Gürol, burada bir sorunumuz var.
Burada lav parkuru var.
Hadi bakalım, buradan geçmeye çalışacağım. Aa, inşallah düşmeyiz. Dikkatli olun, tamam mı? Burası bizim tek kaçış yolumuz.
Tamam tamam.
Şimdi buraya da geldim bakalım. Burayı da ve son parkurda geçtim.
Çok güzel. Hadi bakalım Tomuş, şimdi ben de şöyle geliyorum.
Yaşasın.
Atla Tomuş atla.
Atlamam.
Ya Tomuş hadi ya.
Of ya tamam atlıyorum ya.
Hadi Tomuş birazcık hızlı ya.
Hadi hızlı olun, hızlı olun. Gel bakalım şimdi buraya. Tamamdır, şimdi buraya da gelin.
Tomuş. Hadi bakalım Tombiş'im atla. Hop hop ben de geldim.
Tamamdır bakalım. Aa, burada lazer olacak.
Oo lazerler var.
İnanmıyorum. Şimdi şuradan hızlıca buradan eğilip geçmemiz lazım.
İn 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 in.
Şimdi şuradan şöyle geçelim bakalım. Oh, tamamdır bakalım. Şimdi buradaki kapıyı açacağım. Bakalım burada karşımıza ne çıkacak. Aa, çıktık sonunda. Görüyor musun Gürol?
Kurtulduk kurtulduk kurtulduk.
Yaşasın. Kurtulduk. Oley be, kurtulduk be, yaşasın. Hapishaneden kaçmayı başardık. Tomiş, Sen de bir daha Boxy Boo'dan gidip de oyuncak çalarsan gerçekten var ya bu şeyi kafanda yersin.
Yok yok.
Allah Allah ya.
Tombiş'im ben daha cezası göstereceğim. Gel bakayım buraya Tombiş, yakalayacağım seni. Gel buraya, kaçma benden.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Döveceğim seni.
Arkadaşlar bugün Boxy Boo'nun oyuncaklarını çaldığı için Tombiş maalesef hapishaneye girdik ama çıkmayı başardık arkadaşlar. Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda sağda ve solda olmak üzere iki tane çok eğlenceli video var arkadaşlar. Bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek istiyorsanız o videoları tıklamayı sakın unutmayın, olur mu arkadaşlar? Hadi bakalım hala ne duruyorsunuz? Tıklayın, kanalıma da abone olun. Kocaman bir aile olalım. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz ve bay bay.